MasterChef'te dokunulmazlık oyunu sonrasında potaya giden isimler belli oldu.
Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, MasterChef ile ilgili içeriklerin devamı için kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz.
Haftanın ilk takım oyununda konsept esnaf lokantası yemekleriydi. Birbirinden lezzetli bu yemekleri en iyi şekilde çıkaran kırmızılar oldu ve mavi takım ilk oyunu kaybederek dokunulmazlık oyunu oynamak zorunda kaldı. Bireysel dokunulmazlık mücadelesinde Mardin bulguruyla yaratıcılık tabakları çıkarmaya çalışan mavi takımda en iyi yemeği çıkaran 4 kişi podyuma çağrıldı. Bu turun en iyi yaratıcı yemeğini yapan isim Alper oldu ve potaya Şirin'i gönderdi. Takım oylaması sonucunda ise potaya giden ikinci isim. Peki sizce ikinci takım oyununu hangi takım kazanır? Kırmızı takım mı yoksa mavi takım mı? Kazanmasını istediğiniz takıma destek olmak için videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
MasterChef ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.